Türkiye'de Türkiye'nin öncüsü Turfanda sezonu olan Çukurova'da buğday hasatı başladı. Bayram haftası hasatlar da çiftçilerin bayramı sayılır. Ancak son yıllarda özellikle çiftçiler için hasat adeta bayram havası olmaktan çıktı. Çiftçinin artık kara talihi, kara günleri haline geldi. Çukurova için üreticiler tedirgin, endişeli bekleyiş içerisinde. Buğday hasatı sezonu başladı. Ülkemizde de çok büyük bir gıda krizinin tehlikede olduğunu, gıda krizinin kapıda olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Çukurova'daki üreticiler endişeli, diğer bölgelerdeki, ülkemizdeki diğer buğday üreten, mısır üreten, arpa üreten bütün üreticiler şu anda çok büyük bir tehlike içerisinde. Neden? Gıda krizi, çünkü kuraklıktan dolayı müthiş bir şekilde bir gıda krizi geliyor. Türkiye'nin yıllık buğday üretimi 20 milyon ton civarında. Ancak oluşan bu kuraklıkla birlikte minimum %20, yani 2 milyon tonun üzerinde 3 milyon ton civarında bir kayıp bekleniyor. Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde ve İç Anadolu bölgesinde oluşan aşırı kuraklıklardan dolayı buğdayda, arpada %70-80'lere varan kayıpların olacağı görülüyor. Bazı bölgelerde ise ürün hasat edilmeden sürüleceği görülüyor. Dolayısıyla bu bize neyi getiriyor? İthalatı getiriyor. O bugüne kadar son yıllarda 10 milyon ton civarında ithalat gerçekleştiren ülkemiz artık bu açığı 13-14 milyon ton ithalat yapmakla gerçekleştirecek. Ancak paramız var diyen Tarım Bakanlığı'na seslenelim. Para her zaman işi çözmüyor. Çünkü buğday ihraç eden ülkeler ihracatlarına kısıtlama getirdiler. Artık para da olsa ki paramız yok, ithalat yapma sevdası bence artık bundan sonra bir hayal haline geldi. Zaten de ithalat yapmamak gerekiyor. Çünkü AKP iktidarı döneminde 60 milyon ton buğday ithalat edilerek toplamda 15 milyar dolar para ödenmiştir yurt dışı çiftçilerine. Bu parayı kendi üreticimize verseydik, sulama yatırımlarına verseydik, birim alandaki dekara verim miktarlarını artırsaydık bugün gıda kriziyle karşılaşmazdık. Buradan uyaralım. Devleti, bütün iktidarı, yetkilileri uyaralım. Gıda krizi kapıda. Bu gıda krizi sadece üreticiyi olumsuz etkilemeyecek. Aynı zamanda da tüketiciyi olumsuz etkileyecek. Çünkü olmayan üründen dolayı üretici kazanamayacak, tüketici de çok yüksek fiyatlara ürün tüketecek. Çünkü tahıl ürünleri buğdaydı, arpaydı, bakliyat ürünleriydi. Vatandaşımızın, insanlarımızın temel gıdasıdır. Temel gıdayı üretemezsen tüketici çok pahalıya tüketmek zorunda kalacak. Alamayan tüketici de maalesef açlıkla karşı karşıya kalacak. Bugünden uyaralım, tedbirlerinizi ona göre alın.
Hiç mutlu değiliz. Çünkü geçen yıla göre girdiler %100'ün üzerine artış oldu. Gürbesi, zehri, mazotu, işçiliği. Hasada başladık. Hasada başladık. Şu an için devlet kanalından bir soranımız da yok. Ve buğdamızı biçtiriyoruz. Namuslu tüccara döküyoruz. Bakalım bu buğdanın sonu ne olacak? Sattığımız buğda masrafımızı karşılayacak mı? Yani bunun sonu nereye varacak? Devlet kanalına soruyoruz devletimize. Yani bir gelir, yani bir ziraat odası devlet kanalıyla ne arayan var, ne soran var. Yani sonumuz ne olacak? Allah'a kaldık. Ya şu an için buğday fiyatının 2500 TL'den aşağı olmaması lazım. Şu insanların çalışıp harman zamanı mahsul yetiştiği zaman bunu görmesi lazım ki seneye çiftçi ayakta kalsın. Bu sene biçtik. Seneye ne olacak? Seneye ne olacak? Hadi bu sene hasat biçtik. Sattık, para kazandık, kazanamadık. Seneye ne olacak? Her taraf bomboş kalacak. Onun için en kötü şartlarda buğdanın fiyatının 2500 TL'den aşağı olmasını istemiyoruz.
Belediye daire onlar da yani bu taraftaki.